Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. İlişkilerde ara vermek çoğu zaman iyi niyetli bir cümle gibi söylenir. Ama bu cümle söylendiği anda ilişkideki denge birdenbire değişir. Çünkü biri durmak isterken diğeri ne yapacağını bilemez. Bilemez bir duruma gelir, o hale gelir. Ara vermek, belirsizlik, üretme potansiyeli çok yüksek bir karardır. Bu yüzden terapötik olarak ele alınması gerekir. Yani sadece istek üzerinden değil, sonuçları üzerinden düşünülmelidir. Bir ilişkide ara verilmek istendiğinde genellikle şu cümleler duyulur. Biraz kendime geleyim ya da biraz kendime odaklanmam lazım. Kafam çok karışık. Şu an ilişkiyi taşıyamıyorum. Bu cümlelerin hepsi anlaşılırdır. Ama anlaşılır olması karşı taraf için zararsız olduğu anlamına gelmez. Çünkü ilişkilerde yükü taşıyan taraf çoğu zaman bellidir. Ara verildiğinde, verildiğinde de yük genellikle bekleyene kalır. Beklemek ilişkilerde en yıpratıcı duygulardan biridir. Çünkü beklemek pasif bir durumdur. Kişi ne ilerleyebilir ne de gerçekten geri çekilebilir. Ara veren kişi çoğu zaman şunu düşünür. Biraz uzaklaşırsam daha net hissederim. Ama uzaklık her zaman netlik getirmez. Bazen sadece duygudan kaçmayı kolaylaştırır. Burada çok önemli bir ayrım vardır aslında. Ara vermek düşünmek için mi yoksa hissetmemek için mi alınıyor? Ya da sorumluluktan kaçmak için mi? Eğer kişi ara sürecinde gerçekten duruyor, düşünüyor, kendini sorguluyorsa bu bir içsel çalışmadır. Ama eğer ara süreci oyalanma, dikkat dağıtma, başka ihtimallerle doluysa orada yüzleşme yoktur. Ara vermenin en çok zarar verdiği ilişki türü bağlanma dengesinin eşit olmadığı ilişkilerdir. Bir taraf daha çok bağlanmışsa Ara o kişi için bir sınav haline gelir. Bu yüzden terapide sıkça şunu söyleriz. Ara vermek kararı iki kişi için de aynı anlamı taşımıyorsa eğer o ara sağlıklı bir ara değildir. Sağlıklı bir ilişkide ara konuşulurken şu cümleler netleşir. Bu süreçte kimse kimseyi askıda bırakmayacak. Bu ara ilişkinin geleceğini netleştirmek için. Belirli bir süresi var ama çoğu ilişkide bu netlik olmaz. Çünkü netlik cesaret ister. Ve ara vermek isteyen kişi çoğu zaman cesareti değil, rahatlamayı seçer. Şunu da sıkça söylemek gerekir. Ara vermek bazen güçlü olanın aldığı bir karardır. Çünkü gidebilen gider, kalan bekler. Bu noktada bekleyen tarafa dair çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Beklemek zorunda değilsiniz. Birinin düşünmesine saygı duymak, kendi sınırlarınızı yok saymak değildir. Eğer ara süreci size sürekli kaygı, sürekli değersizlik, belirsizlik yaşatıyorsa bu ara sizi korumuyordur. Sizi yavaş yavaş tüketiyordur. Ara vermek sonrası geri dönüşlerde çok kritiktir. Bazı ilişkilerde ara biter ama hiçbir şey konuşulmaz. Sanki hiçbir şey olmamış gibi devam edilir. Bu sorunların üzerini örtmektir. Oysa sağlıklı bir dönüşte şu konuşmalar yapılır. Bu arada ne fark ettim? Seni neden zorladım? Ben ilişkide nerede tıkandım? Bu konuşmalar yoksa eğer ara sadece bir mola olmuştur. Bir iyileşme değildir. Bazen de ara sonrası kişi şunu fark eder. Ben bu ilişkide kalmak istemiyorum. Bu fark ediş çok acıdır ama çok da gerçektir. Toplumda genellikle şu düşünce vardır. Ara vermek demek umut var demektir. Oysa her ara umut değildir. Bazı aralar gerçeğe hazırlanma sürecidir. Bir ilişkiyi bitirmek herkes için kolay değildir. Ara bu zor kararı yumuşatma çabası olabilir.
Ama yumuşatılan her karar karşı taraf için daha sert hissedilir. Bu yüzden ilişkilerde en önemli ihtiyaçlardan biri şudur. Netlik, netlik. Ee, netlik bazen acıtır ama belirsizlik çok daha uzun süre acıtır. Bir ilişkide ara verilmişse ve siz sürekli şunu hissediyorsanız, ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatım askıda. Onun kararına bağlıyım. Burada durup kendinize lütfen şu soruyu sormanız gerekir. Ben bu ilişkide var mıyım? Yoksa sadece bekliyor muyum? Çünkü ilişki iki kişinin aktif olarak içinde olduğu bir bağdır. Biri aktifken diğeri pasifleştiriliyorsa o bağ sağlıklı değildir. Ara vermek bazen ilişkiyi kurtarmaz. Ama kişinin kendisini kurtarmasına vesile olabilir. Bu da küçümsenecek bir şey değildir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Ara vermek bir çözüm değildir. Asla bir çözüm değildir. Bir araçtır ve her araç doğru kullanılmazsa zarar verir. Eğer bir ilişkide ara verilecekse bu karar korkudan değil, farkındalıktan doğmalıdır. Kaçıştan değil, sorumluluktan beslenmelidir. Aksi halde ara iki insanın aynı ilişkide farklı yönlere yürümeye başlamasıdır. Bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak, görüşmek ve konuşmak dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkür ederim.